Değerli velilerim ve sevgili öğrencilerim, birinci sınıfın ilk aylarında ses birleştirmede sorun yaşayan öğrencilerimiz için yardımcı olabilecek bir birleştirme çalışması örneği sunmaya çalışacağım. Siz değerli velilerimin e, bu yöntemi kullanarak çocuklarınıza daha verimli bir şekilde yardımcı olacağınıza inanıyorum. Şimdi burada bir kelimemiz var. Nane kelimesi. Çocuklarınız e, birinci sınıfın ilk döneminde, ilk grupta, yani A, N, E, T, I, I olan grupta e, maalesef e, tüm birinci sınıflar için böyle ezber yapıyorlar. Nane kelimesini gördükleri an nane diyebiliyorlar ama mesela şunu kapattığımız zaman bunu nan olarak okuyamayabiliyorlar. Çünkü kelimeyi ezberliyorlar. Bu işin doğasında var değerli veliler. Şimdi bu kelimeyi okurken e, sizlerden ricam ilk başta birinci sesi okutturmanızdır. Birinci sesimiz n, n kit sesini uzatmasını isteyeceğiz. N, a, na. Şimdi na'yı uzatalım. Nan, nan. Şimdi nan e, hecesini uzatalım. Nan, ne, nan, ne, nane gibi okuyabilirler. Yine aynı şekilde hece hece na, ne, nane diye de birleştirebilirler. Ama birinci yöntem daha efektif değerli velilerim. Şimdi geçen hafta yapmış olduğumuz bir kelimemiz vardı. Anneni, nineni, e, an diye e, olan bir metnimiz vardı. Bu metinde nineni, anneni e, ve ninni kelimeleri birbiriyle karıştılar. <clears throat> Yine çocuklarımız nine kelimesini eğer ezberlemişlerse nine kelimesini gördükleri zaman direkt nine diyebiliyorlar. Ee, ancak dediğim gibi şu şekilde okutmamız her zaman daha faydalı. Birinci sesimiz n, n uzatacağız. Ni, ni, ni. Şimdi ni uzattığımız zaman nin, nin, nin hecesini uzatalım. Ninne, nine. Nineyi uzattığımız zaman ninen, ninen. Nineni uzatırsak ninenni, ninenni kelimesini okumuş olacaklardır değerli velilerim ve sevgili öğrencilerim. Şimdi burada l sesi, Lale'nin, Leyleğin l sesi devreye girecek bu hafta itibariyle.
Yine çocuklarımız bu kelimeyi gördükleri gibi et olarak okuyabiliyorlar. Çünkü ezberlerinde var. Ama yine aynı yöntemi uygulayalım. Et, et. Şimdi t sesi n sesi gibi uzatılamadığı için e, kesinlikle t sesini t diye uzatmıyoruz. Et. Burada hece devreye giriyor. Li, et, li gibi. Yine aynı şekilde çocuklarımızın ezberlerinde olan bir tane kelimesi var. Ee, ama yine aynı şekilde okuyalım. T sesini uzatamadığımız için şu şekilde yapmamızı rica ediyorum. T, A, ta, ta sesini uzatalım. Tane. Bu şekilde de yapabiliriz. Tane. Şimdi taneyi uzatalım. Taneli, taneli, taneli şeklinde okuyabilir çocuklarımız. Değerli veliler ve sevgili öğrenciler, iyi çalışmalar diliyorum. İyi günler.